El-Muhyi. El-Muhyi yaşatan, dirilten demektir. Hayatla ilgisi bulunan varlıkta hayatı yaratan, can veren diye açıklanır. İhya, can vermek, öldükten sonra tekrar diriltmek. Yağmur indirmek suretiyle yeryüzünü bitkilerle donatıp ihyâ etmek. Manevi açıdan ölü durumunda bulunan kalpleri ilâhî hidâyet ve marifetle canlandırmak. İman edip yararlı işler görenleri dünya ve ahirette mutlu kılmak gibi manalar taşır. Ayetlerde ihyâ kavramı Cenâb-ı Hakk'ın tabiatın işleyişi için koyduğu kanunlar çerçevesinde bir şeyi başka bir şeyden üretip çıkarma kavramıyla ifade edilmiştir. Yağmur vasıtasıyla topraktan her türlü bitki ve besinin, bebeğin anne karnından, ölülerin kabirlerinden diri olarak çıkarılması gibi. Birkaç ayette de ölüden diri ve diriden ölü çıkarıldığı ifade edilir. Yani nutfeden canlı varlığın, canlı varlıktan nutfenin çıkarılması, çekirdekten ağacın, ağaçtan çekirdeğin veya kafirden müminin ve müminlerden kafirin çıkarılması gibi. Ölülerden çıkarılan bütün diriler Muhyî isminin bir tecellisine sahiptirler. Hayat ruhun bir sıfatıdır. Allah ruhları hayat sahibi kılmakla onlarda Muhyî ismini tecelli ettirmiş bulunuyor. Canlı olan ruh girdiği bedene de hayat nuru saçıyor ve bütün hücreler bu nurdan nasiplerini alıyorlar. Böylece Cenâb-ı Hak bedenler alemine de ruhlarla hayat veriyor ve onlarda Muhyî ismini böylece tecelli ettiriyor. Hayat sahipleri denilince aklımıza insanlar, melekler, cinler ve hayvanlar gelir. Yani bunlar kendilerine hayat verilmesiyle Muhyî ismine ayna olmaktadırlar. Bu ismin Hazreti İsrafil aleyhisselam ve Hazreti İsa aleyhisselamın zikri olduğu söylenmektedir. Hazreti İsa'nın ölüleri diriltme şeklinde bir mucizesi vardır. Güneş feleğinin esmalarından olan El-Muhyi'nin ebced değeri 68, kodu 5'tir. Kod 1 ve 3'ler cemal etki alır, tefrit hal sergiler. Kod 6 ve 8'ler celal etki alır, ifrat haller sergiler. El-Muhyi esmasında doğru ve algı ve anlayışa sahip olanlar, zikredip tefekkür edenler işlerinde başarılı olur. Olumsuz ve negatif etki almak zannından kurtulurlar. Kod 1 ve 3'ler güçsüzlük, gayretsizlik gibi algılarla disiplinsiz, çekingen olup başarıya ulaşamaz. Kendilerinde o diriliği oluşturamazlar. Haya sahibi olamayıp zihinlerini olumsuz düşüncelerden koruyamayabilirler. Olumsuz ve negatif telkinlere açıktırlar.
Hasta olduklarında da güçsüz bir olumsuzluk algısı güçlüdür. Bu algı iyileşme sürecini uzatır. Kod 6 ve 8'lerde zihinlerini olumsuzdan koruyamaz, onun sonucunda egoist, hükmedici, otoriter olup kişileri ve olayları etkilemeye çalışırlar. Haya zihinlerini negatif ve olumsuzdan korumak için önemlidir. Hastalandıklarında olumsuza itibar ettikleri için panik yaparlar, şartlanmalarının neticesini yaşarlar. Olumlu düşünmek onlar için önemlidir. Vaktin erdem ve itidallerinin takip edilmesi kişiye şifa kapısını açacaktır.